Ne demekmiş Kika?
Lakapları Kika, kiralık katil diyorlar bunlara.
Fail bazen ilk akla gelen, bazen de hiç akla gelmeyendir kardeşim.
Ben bir milyon dolarımı almadan şuradan şuraya gitmem.
Neyin parasıymış bakalım bu?
Annenlerin verdiği siparişin parası.
Hudutsuz Sevda dizisinin yeni sezonunda olabilecek gelişmeler hakkında bazı tahminler yapabilirim. Sezon finalinde yaşanan olaylar doğrultusunda karakterlerin birbirleriyle olan ilişkileri daha da karmaşık bir hal alabilir. Sevda'nın ailesiyle olan problemleri derinleşebilir ve yeni düşmanlar ortaya çıkabilir. Ayrıca Sevda'nın aşk hayatındaki çelişkiler de ön planda olacaktır. İki aşk arasında kalması ya da yeni bir karakterin hikayeye dahil olması olası. İntikam ve aile içi çatışmalar daha belirgin hale gelebilir. Sevda'nın kişisel gelişimi ve geçmişine dair gizemler çözülmeye başlarken karakterlerin geçmişte yaptığı hatalar gün yüzüne çıkabilir. Bu da birçok beklenmedik olayın fitilini ateşleyebilir.